Sebebi ziyaretimiz malum Rüstem Ağa. Gençler konuşup anlaşmışlar. Ben CJ'yi severim, evladım gibidir. Geçmişte bazı kirli işlere bulaşmış olsa da özünde pırlanta gibi bir çocuktur. Sözün özü Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızını oğlum CJ'yi istiyorum Rüstem.
Bana bak Rıza Efendi, hatırın olmasa bu CJ denen denyonun ümüğünü sıkarım. Daha bir balta hesap olamamış, gelmiş burada kızımı istiyor. Şunun sıfata bak. Ne işe yararsın lan sen? Yok efendim uyuşturucu satıyor he. Yok efendim eşkıyalık yapıyor he. Ben de it kopağı verilecek kız yok Rıza Efendi, duymamış olayım. Defolun. Defolun.
Lanet olsun moruk. Bu kadarı da fazla ama. Sen de tefecilik yapıyorsun. Biz bir şey diyor muyuz?
Bak vallahi 155'i ararım. Defolun. Defolun.
Haydi CJ yürü.
Hainler!
CJ oğlum gel bu işten vazgeç. Bak bu Rüstem Ağa Adana'nın en büyük mafyası. Oralarda görürse yaşatmaz seni.
Mümkünü yok Rıza baba, vazgeçemem. Emine ile birbirimizi seviyoruz. Kaçıracağım onu.
Tamam oğlum, Allah'ından bul, bir şey demiyorum. Ama bu işin içinde ben yokum.
<laughs> Koklu zar. Şşş, alo birader. Açsana lan yolu. Şşş, lan.
Bilezikler, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım. Oy oy Oğlum bunları alın. Al al al. Bana bak Emine. Bir daha seni bu CJ denen Denyon'un yanında görürsem ikinize de acımam söyleyeyim.
Aman Allah'ım, CJ yiğidim beni kaçırmaya gelmiş. Hemen gitmeliyim.
Hayırdır kızım? Bir yere mi gidiyorsun?
Neredesin Emine, neredesin? Baban gelmeden buradan kaçmamız lazım.
CJ, of bırakın beni, bırakın.
Demek kızımı kaçıracaktın CJ efendi. Ben de senin şimdi biraz tadını kaçıracağım.
Hayır.
Boşuna arkadaşlarını arama CJ. Seni elimden kimse alamaz.
Baba hayır, lütfen yapma.
Bir şeyler yapın, durdurun. Kızım elden gidiyor.